Yaşlanmayla birlikte iş yükümüz her geçen gün kat be kat arttı. Bunun yanı sıra 12 yıl önce 666 sayılı KHK ile elimizden haksız ve hukuksuz bir şekilde alınan haklarımız hala da Anayasa Mahkemesi'nin iptal etme kararına rağmen geri alamadık. O yüzden her hafta Perşembe günü ülkenin dört bir yanında Büro Emekçileri Sendikası olarak alkışlarımızla, ıslıklarımızla haklı ve meşru taleplerimiz karşılansın diye eylem yapıyoruz. Geçen hafta Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı önünde de Türkiye'nin dört bir yanından gelen arkadaşlarımızla taleplerimizi orada bir kez daha haykırdık. Biz biliyoruz ki sosyal güvenlik emekçilerinin iş yükü her geçen gün artarken gerek ülkedeki enflasyondan gerekse ücretlerde yapılan yüzdelik artışlarla her geçen gün yoksulluk sınırına geliyoruz. O yüzden bu haksızlığa itirazımızı alkışlarımızla, ıslıklarımızla, düdüklerimizle